E, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün analizini yapacağımız üçüncü hissemiz e, TMPOL hissesi. TMPOL hissesinin grafiği bu şekilde. Bu geniş bir grafik. E, grafiğimiz haftalık. Buradaki her bir mum bir haftayı temsil ediyor. Öncelikle geniş resmi gördükten sonra şuradaki ayrıntılı bölüme geçeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi burası bizim ana trend e, çizgimiz, ana trend desteğimiz. Burada e, destek alıp yukarı gidiyor. Sonra bu desteği de kırıp aşağıdan tekrar güç alıp buradan ana desteğimizin, e, ana trendimizin direncine gidiyor. Sonra oradan gelen satışlarla beraber zaman içinde tekrar e, desteğimize temas ediyor. E, sonra şurada ikili tepe yapıp aynı zamanda şurada birinci tepe yaparken R S I'de birinci tepe yapıyor. Şurada ikinci tepe yaparken R S I aynı tek tepkiyi vermiyor. Yani yeni bir tepe yapmadığı için burada nu oluşuyor. Negatif uyumsuzluk oluşuyor. Hisse fiyatı yukarı giderken aslında satış yapıp çıkılıyor buradan e, hisseden. Neyse, bunu anlattıktan sonra hemen şuraya tren şeyimize yakın çekime bakalım. Şimdi size göstermek istediğim başka bir şey var. Burada da gördüğünüz gibi düşen bir trendimiz var. Birinci tepe, ikinci tepe. <clears throat> Burada da oraya yaklaş, yaklaşırken, yani buraya temas gelmeden, belki şu ileriki zamanda şuraya bir temas gelebilir. Ortaya temas gelmeden e, şu anda üçüncü tepe yapma ihtimali var. Yani e, bizim öncelikle hissenin yükselebilmesi için şuradaki düşen trend çizgimizin üstünde fiyatlamamız lazım. Daha sonra şuradaki gördüğü son tepeyi üstünde kapanış yapması lazım. Orası ne? seksen sekiz lira. Yani hisse önce şu düşen trendin üstünde fiyatlayacak. Daha sonra da bu seksen sekiz lira üstünde fiyatlamaya başlayacak ki düşüş trendi bitmiş, yükseliş trendi başlasın. İkinci dikkatinizi, dikkatinizi çekmek istediğimiz şey e, şuradaki düşüş trendiyle beraber şurada da bir e, düşen kama biçimi oluşuyor. Şurada birinci destek, şurası ikinci destek. Yani şu anda hissemiz şu üçgen içinde hareket ediyor. Eğer bu üçgeni yukarı kırarsa yukarı hareket, aşağı kırarsa da şuradaki desteği takip edeceğiz. Ee, önemli rakamlarımız dediğim gibi aşağıda yetmiş elli, bugün şu anda yetmiş seksen kapatmış. Onun hemen biraz üstünde. O yetmiş ellinin önemi de şurası. Birinci destek şurada temas ediyor. Yukarı hareket ediyor. Burada altında kapanışlar. Şurası altında kapanışların olduğu bölge. Burada defalarca altında kapatıyor. Şu anda hafif üstünde. Ee, ama bizim için önemli olan şu düşen trendin üstünde kapanış ve şuradaki önceki tepesinin üstünde bir kapanış almamız lazım ki düşüş trendi bitti diyelim. Şimdi size e, Fibo destek ve dirençleri göstereyim. Daha sonra da videoyu bitirelim. Bu destek ve dirençleri göstereyim ki ekran fotoğrafı alıp buradan takip edebilirsiniz.
Tam olarak şöyle yapalım. Şöyle kapatalım. Daha rahat görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, şurada yüz yirmi iki nokta altı, oranın üstünde hafif sarkmalar olsa da yüz yirmi iki nokta altı bizim zirvemiz. Ee, seksen dört otuz Fibo direncimiz şu an için daha önce destek olarak çalışmış. Orada defalarda e, işlem görmüş. Ondan sonra altmış iki seksen beş bizim destek yerimiz. Yani şu anda hissede altmış iki seksen beş ile seksen dört otuz arasında fiyatlama var. Yukarı seksen dört otuz üstünde yeni zirve, altmış iki seksen beş altında da yeni dip buluşur. O da elli bir on beş. Takip edeceğimiz seviyeler. Sizin takip edeceğiniz şu parantezindeki rakamlar. Ee, dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız teşekkür, sevinirim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.